Hayvancılık yapıyorsun Emre?
Ee, on on beş seneden beri yapıyorum.
Ee, bugün herhalde bir e, kuzu dünyaya geldi burada.
Evet, evet, zorlu bir doğum oldu bizim için. Bir tane bir kuzumuz doğdu, toklumuz. Ee, çift kelleli doğdu toklumuz. Ee, dört tane gözü var, iki tane ağzı var.
Evet. İyi,
Ee, böyle kurban olduğum Rabbim verdi işte.
iyi, hay- hayırlı olsun.
Mutluyuk.
Biraz zor oldu herhalde galiba.
Evet, çok zor oldu doğumu.
E, Kendisinin sağlık durumu iyi.
Çok iyi, anasının da çok iyi sağlık durumu.
Süt veriyorsunuz.
Evet, sütünü veriyoruz hayvanların.
Ee, gözünden hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.